Şu anda Artvin Şavşat Veliköy'ün yaylasındayız. Daha doğrusu yayla biraz aşağıda kaldı. Buraya tabii normal araba yolu olmadığı için motosikletle çıkmak zorunda kaldım. Altımızda CRF 250L var, Honda. 2 yıldır kullanıyorum bu motoru yaklaşık. Çok memnunum. Bana böyle güzel yerleri tattırdığı için, gösterdiği için. Hani olmasa da yaya çıkacaktık. Yani yürüyerek çıkacaktık. Kendimden göstereyim. Ben Ozan. Yani yavaştan artık YouTube'a videolar atmaya başlayacağız. Tabii ki de bu beğeni sayısına göre değişecek. Bu işe yeni başlıyoruz. Bütün amatörce çektiğim videolar için özür diliyorum şimdiden. Malum şu anda bunu da gördüğünüz gibi telefonda çekiyorum. Hani çekmekte de biraz zorlanıyorum çünkü arazi gerçekten çok kötü. Hani kesinlikle yol yok, taş falan. Bir de inişlerde çekiyorum mecburiyetten. Hani tek elle hakimiyet etmek çok zor, hem gaz hem debriyaj. Ne tarafa gidelim? Şöyle gidelim biraz. Biraz daha kenardan gidelim. Oradan diğer manzarayı göstereyim size. Karşıda kar var. Niyetim oraya gitmekti ama orası biraz daha yol çok sıkıntı. Yani yol yok gerçi burada ama kar var. İşte elimizden geldiğince böyle videolar çekmeye çalışacağız. Umarım izlenir. Burayı kötüymüş. Umarım düşmeyiz. Yani bir de böyle yokuş çıkarken bir anda böyle iniş mi var, tekrar yokuş mu var, ne var onu da kestiremiyoruz. O yüzden de biraz daha dengeyi uyduramıyoruz motora. Hani devirini uyduramıyoruz motora. Yani buralarda genelde ayı olabiliyor. Umarım çıkar karşımıza, bir onu daha çekmiş oluruz. Bayağı zorlanmış. Şuraya geçeceğim. Burada bir küçük bir tepe gibi var. Umarım altı da boşluktur da bir manzara çekeriz. Ben elimi değiştirmem lazım. Gazı değil debriyajı kullanacağız galiba. Şöyle evet. Tamam. Stop ettirdik motoru.
Şöyle geldik. Evet, motoru şimdi bırakacağım burada. Bir manzarayı göstereyim size, göstermek istedim. Umarım durdurabilir. Evet, motor durdu. Arkadan bir ses geliyor, <laughs> bakıyoruz. Evet. Artık geleceğimiz yere kadar. Buradan öte aslında. Evet, şu an çok güzel bir an yakaladım sizinle. Ayılar. 3 tane.